Aç gözlerini. Gözlerini aç. Burada ters giden bir şey var. Bir daha düşün. Bana bir söyler misin? İş makinesinin orada işi ne? Sen de duydun mu? Şaka yapıyorsun. Ciddi misin? Nereye? Senin derene. Beş kuruş kazanacaklar diye beş bin yılımız gidecek. Çekin gidin kardeşim. Bizim böyle enerjiye ihtiyacımız yok. Ne duruyorsun kardeşim? Suyun gidiyor be. Suyun. Çok geç olmadan bir ses lazım. Daha güçlü bir ses lazım. Bu ses belki bir deleyi kurtaracak. Farkında olalım lütfen. Bu geleceğimize balta vurmaktan başka bir şey değildir. Vadimize dokun. Yaşamla, doğayla barışmanın zamanı geldi. Yarınlar bizim ellerimizde. Ne duruyorsun arkadaşım? Susma. Susma Susma Ses ver Sesini yükselt Zamanı geldi Suyumuzu cebinize atamazsınız Su halkındır, satamazsınız Geçit yok Yok, yok, yok Hidroelektrik santralleri istemiyoruz Hiç kimseye mal mağluk değil Bizim değerimizde çocuklarımız, tonlilerimiz bu değerde yaşayacaklar Bizim değerimiz namusumuzdur Bizim değer geçecekler sonra bu millet ne yapacak, nereye gidecek? Değere